Herkese merhaba. Finans dünyası adeta sarsıldı. Çok ama çok büyük bir jeopolitik olay yaşandı. Venezuela Devlet Başkanı tutuklandı. Peki bu ne anlama geliyor? Özellikle de yarın açılacak piyasalar için. İşte bu bölümde uzman analizleriyle bu şok dalgasının yatırımlarınıza olası etkilerini tek tek masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce bu jeopolitik şok dalgası ne demek, ona bakacağız. Sonra çok ilginç bir kısım var. Petrol düşerken borsalar nasıl yükselir, bu teoriyi inceleyeceğiz. Ardından gücü yeten yeter denen yeni bir dünya düzeni ihtimali üzerinde duracağız. Tabii ki altına ne olduğuna, Türkiye piyasalarına etkisine ve en sonunda da bir yatırımcı olarak bizim buradan ne ders çıkarmamız gerektiğine bakıp toparlayacağız. Haber gerçekten inanılır gibi değil. Venezuela Devlet Başkanı Maduro ve eşi, Amerika Birleşik Devletleri tarafından tutuklandı ve ABD'ye götürüldü. Ve açıklama daha da şaşırtıcı. Diyorlar ki, bundan sonra Venezuela'yı da, petrol operasyonlarını da biz yöneteceğiz. Yani durum bu kadar net.
Hal böyle olunca hepimizin aklında tek bir soru var, değil mi? Piyasalar yarın açıldığında ne olacak? İşte bu sorunun cevabını arayacağız şimdi. Şimdi olayın büyüklüğünü bir anlayalım. Bu öyle sıradan bir lider tutuklaması falan değil. Bakın, burada küresel enerji piyasasının tam kalbindeki bir ülkenin kontrolünün el değiştirmesinden bahsediyoruz. Olay bu kadar büyük.
Şu rakama bir bakın. Venezuela'nın kanıtlanmış 300 milyar varil petrol rezervi var. Bakın bu Suudi Arabistan'ın bile üzerinde bir rakam. Yani dünyanın en büyüğü. İşte ABD'nin bu hamlesi tam da bu yüzden bütün enerji denklemini baştan yazma potansiyeline sahip.
Peki, geldik işin en ilginç kısmına. Normalde böyle bir kriz olduğunda ne bekleriz? Petrol fiyatları uçar, borsalar çakılır, değil mi? İşte şimdi sezgilerimizi tamamen ters köşe yapacak bir analize bakacağız. Çünkü bu sefer durum hiç de göründüğü gibi olmayabilir. Şimdi normalde ne düşünürüz? Büyük bir petrol ülkesinde kriz çıktı, savaş riski var, petrol fiyatları fırlar. Bu bildiğimiz ezber. Ama analistlerin ortaya attığı bir teori var ki tam tersini söylüyor. Diyorlar ki hayır, doğrudan ABD kontrolü aslında istikrar demek. Yani Amerika gelecek, kendi teknolojisini getirecek, bütün engelleri kaldıracak ve piyasayı adeta petrolle boğacak. Sonuç? Sonuç petrol fiyatlarında artış değil, tam tersi bir düşüş bile görebiliriz.
Aynı ters mantık, inanın ABD borsaları için de geçerli. Geleneksel olarak ne deriz? Jeopolitik belirsizlik borsaları sevmez, hisseler düşer. Ama teoriye göre burada aslında belirsizlik ortadan kalkıyor. Bir düşünün, enerji ucuzluyor, bu Amerikan sanayisi için harika bir haber. Üstüne üstlük Amerikan petrol şirketleri bu işten direkt olarak fayda sağlayacak. Yani bu haber borsalar için aslında bir düşüş değil, tam tersine bir yükseliş habercisi olabilir.
Bir de işin devasa bir ekonomik boyutu var. Şu rakam 38 trilyon dolar. Bu Amerika'nın ulusal borcu. İşte Venezuela petrolünün kontrolü bu akıl almaz borcu yönetmek için inanılmaz bir gelir kapısı açabilir.
Tamam, kısa vadeli piyasa etkilerini bir kenara bırakalım. Şimdi biraz daha büyük resme bakalım, daha felsefi bir yere gidelim. Acaba bu olay küresel düzende yepyeni bir dönemin kapısını mı aralıyor?
Bir analistin şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Dünya, gücü olanın sadece gidip aldığı bir yöne mi gidiyor? İşte bu soru belki de her şeyin merkezinde. Gücün, hukukun ve kuralların önüne geçtiği bir döneme mi girdik?
İşte uzmanlar buna yeni normal diyorlar veya daha sokak ağzıyla gücü yeten yeter dünyası. Yani öyle bir jeopolitik ortam ki güçlü olan devletler uluslararası hukuku falan bir kenara bırakıp ben bu kaynağı istiyorum ve alıyorum diyebiliyor. Gücün kuralları yazdığı bir dünya.
Peki bunun yatırım açısından tercümesine? Çok net. Savunma. Eğer dünya böyle bir yere gidiyorsa o zaman her ülke kendini korumak, askeri kapasitesini arttırmak zorunda kalacak. Bu ne demek? Yeni savunma anlaşmaları, yeni ittifaklar ve tabii ki savunma sanayi hisseleri için sürekli bir büyüme potansiyeli demek.
Peki, geldik en merak edilen konulardan birine. Altın. Böyle bir ortamda herkesin sığındığı o güvenli liman. Ama altının tepkisi de inanın oldukça şaşırtıcı oldu.
Eminim hepiniz soruyorsunuzdur. Yahu böyle bir krizde altının uçması gerekmez miydi? Haklı bir soru. Gelin bakalım neden uçmamış. Elimizde çok ilginç bir veri var. Biliyorsunuz piyasalar kapalı ama Pax Gold gibi altına endeksli varlıklar 24 saat işlem görüyor ve oraya baktığımızda ne görüyoruz? Ons altın 4330'dan kapattı, Pax Gold ise 4352 civarında. Yani ortada büyük bir panik, devasa bir sıçrama yok. Hareket oldukça minimal. Piyasa en azından şimdilik bu olayı altın için dev bir tetikleyici olarak görmüyor.
Analistlerin altın için çizdiği senaryo aslında 3 adımlı. Birincisi, kısa vadede sadece bu Venezuela olayı altını uçurmaz. İkincisi, uzun vadede evet, bu gücü yeten yeter dünyası altını daha da cazip bir güvenli liman haline getirecek. Ama geldik üçüncü ve en önemli adıma. Altında asıl patlamayı ne tetikler biliyor musunuz? Ancak ve ancak Çin veya Rusya gibi dev bir güçten doğrudan askeri bir karşılık gelirse. İşte o zaman işin rengi değişir.
Teknik olarak baktığımızda ise analistler diyor ki altın için artık 4250 dolar seviyesi yeni bir dip, yeni bir taban. Yani düşüşler olsa bile bu seviyenin altı pek beklenmiyor. Buradan sonraki yolculuğun ise 5000 dolara doğru olacağı düşünülüyor.
Peki tüm bu küresel fırtına bizim piyasalarımızı, Borsa İstanbul'u nasıl etkiler? Gelin ona da kısaca bir bakalım.
Analistlere göre Borsa İstanbul için görünüm pozitif. Neden mi? 1. İçeride Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisi var. 2. Enflasyon hesaplamalarında yapılabilecek değişiklikler resmi rakamları aşağı çekebilir. Ve 3. Belki de en önemlisi, dünyada faizler düşerken yabancı sermayenin bizim gibi gelişen piyasalara akma ihtimali. Peki hangi sektörler? Özellikle savunma, bankacılık ve holdinglerin öne çıkabileceği söyleniyor.
Evet, geldik sona. Tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım. Bir yatırımcı olarak bizim buradan almamız gereken temel mesajlar neler? Tabloya baktığımızda özet şu. Petrol için beklenti negatif ya da nötr. Çünkü ABD kontrolü arzı artıracak. ABD borsaları için pozitif çünkü belirsizlik kalkıyor, enerji ucuzluyor. Savunma hisseleri için kesinlikle pozitif çünkü bu yeni dünyada herkes güvenliğe yatırım yapmak zorunda. Ve altın, kısa vadede nötr ama uzun vadede bu yeni dünya düzeni onu daha da değerli bir güvenli liman yapacağı için pozitif.
Ve tüm bu analizler bizi tek bir can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Kuralların yeniden yazıldığı bu gücü yeten yeter dünyasında sizin için, benim için, hepimiz için gerçek güvenli liman neresi olacak? İşte belki de önümüzdeki dönemin en kritik sorusu bu.